Sevgili Tanrım, ölmek istemiyorum. Yaşamadığım günler çok fazla. Cennet istemiyorum. Ölmek de seninle karşılaşmak hiç. İçimde doğan günah bahçesinden hiç haz etmiyorsun, farkındayım. Ben de senin şu otoriter cezalarından. Ölmek istemiyorum. Her şey şimdi olduğu gibi güzel. Sevgi kalbimde, günah bedenimde. Cehennem yine cehennemde. Sevgili Tanrım, senden daimi özür diliyorum. Bazen iki yüzlü bir nefret bedeninden, bazen yarattıklarına tapan aciz bir köleden başkası değilim ben. Kimse değilim ben. Yalnızca şimdi ölmek istemiyorum.
Ooh, don't wanna cry, but I break that way.